İnsanlığınız için geldim Sayın Valim size.
Rahat ol, sakin ol, üzme kendini.
Üzülüyorum Sayın Valim ya.
Ya üzme, ölüme çare yok da dur.
Yıllardır çekiyoruz teyzemizi.
Şimdi baktıracağım ben nedir ne değildir. Çiftçilik yapmak isteyene de kaz, koyun, manda teşvik veriyor, dağıtıyor yani. Aranızda yapmak isteyen varsa yani valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz yanınızda, bilginiz olsun. Ne gerekiyorsa bütün devletimizin birimleri burada hallederiz. Tamam mı ablacığım? Razı olsun. Tamam.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Adın ne sen adın? He? Adın ne? Çağatay.
Sayın Valim.
Pandemi vardı arkadaş, öpemiyoruz ki çocuğumuzu. <laughs> Gülüyor ya. Gülüyor, gülüyor. Bir tane prenses. Gel, hoş geldin. Adın ne senin?
Cemre.
Senin ismin ne?
Selina.
Adın ne senin?
Elif.
Elif. Elif hangisinden istersin? Gel bakayım hangisini seviyorsan. Hangisini istiyorsun?
Bisiklet.
Tamam, bisiklet alıyoruz. Bak anlaştık. Hadi bakalım. Allah bağışlasın maşallah. Niye zahmet ediyorsun sen? Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi tanımasak bile telefonda o kadar güzel ilgi alaka var ki Allah sizden razı olsun.
Allah size razı olsun.